Merhaba sevgili Para Bilgi izleyicileri. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet, borsadan haberlerimiz cumartesi günü olmasına rağmen devam ediyor. Evet arkadaşlar, iki hisseden temettü iptali geldi. Temettü vermekten vazgeçti. Bu dönemde temettü vermeyeceğini açıkladı iki hisse arkadaşlar. Evet, iki hisse yatırımcısını üzen haberi verdi. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Evet, Çan Termik iki, Santral iki ve ODAŞ koduyla borsada işlem gören bu iki şirket, yani Cante koduyla yatırımcısını üzen açıklamayı yaptı arkadaşlar. Borsa İstanbul'da birçok şirket yatırımcılarının elde ettiği kardan dağıtırken ODAŞ ve Çan iki, Cante bu karı dağıtmayacağını bildirdi. Çıkan bu karar doğrultusunda hazırlanan mali tablolarının mali tablolarında dağıtılabilir kar oluşmaması nedeniyle kar dağıtımı yapılmaması hususunda iki şirketten açıklamada bulundu arkadaşlar. Kapı açıklamada bulundu, görüyorsunuz. İlk önce ODAŞ'ınkini görün. bir T L nominal T L payı ödenecek. Nakit kar payı sıfır. Çan iki Termik Anonim Şirketi Cante'nin de aynı şekilde bir T L nominal değerli payı ödenecek. Nakit kar payı brüt sıfır, net sıfır. Peki temettü nedir? Nasıl alınır? Temettü diğer adıyla şirketlerin elde etmiş olduğu kar payı dağıtımına hak kazanmak için kar payı dağıtımı yapılmadan en az bir gün önce elinizde bulunan lot sayısı fark etmek, fark etmemeksizin temettüden fayda sağlayabilirsiniz. Merak edilen bir diğer konuda kar payı verilecek olan gün şirketin hisse fiyatı ne gibi değişiklik olur? Temettünün dağıtıldığı gün hissenin fiyatı adet başına bir kar payı miktarı kadar düşmektedir. Ancak bu düşüşü düzeltilmiş hisse fiyat grafiklerinde kar payı geri yansıtıldığı için görmek mümkün değildir. Sadece düzeltilmemiş hisse fiyat grafiklerinde kar payı dağıtım günü olan düşüşü görmeniz mümkün olmaktadır. Evet, mesela üç lira temettü dağıttıysa üç lira düşülüyor arkadaşlar hisseden. Temettü almak için de bir gün önceden o hissenin elinizde olması yeterli kabul ediliyor. Evet, Çan iki Termik Anonim Şirketi Cante ve ODAŞ Elektrik Üretim Sanayi Ticaret Şirketi ODAŞ bu açıkladıkları bu grafikle birlikte bu sefer temettü vermeyeceklerinin haberini verdiler arkadaşlar. Bu da kamuoyu aydınlatma platformunda yayınlandı. Hepinize bol bol kazançlar diliyoruz. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bu tür videoların devamını bekliyorsanız da kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız lütfen.